Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Masamızın yeni serisinde Galatasaray'ımız Hatayspor maçını izleyeceğim. Maç skorum 1-0 diyorum.
Ekranları başında bizleri takip eden futbol severlere iyi akşamlar diliyorum.
Başarılar cümlem.
Maç başladı. Kerem Demirbay.
Ver. Ver pas ver.
Nelson.
Nelson abi.
Hakim Ziyech.
Alpin Ziyech abi hadi.
Rivas karşısında Hakim Ziyech. Yaptı orta içeriye.
Hadi. Yapma be.
Mertens. Ondan dışarıya.
Olsun olsun.
Mertens topun başında. Mertens'in ortası. Ceza sahasına.
Gol!
Gol! Icardi.
Yes be!
12. dakika. Ali Sami Yen'de Icardi.
Oh be!
İki haftalık aranın ardından kaldığı yerden devam ediyor. Mauro Emanuel Icardi. Barış Alper süratli.
Ver.
Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech hadi abi ver.
Hakim Ziyech üzerine giden rakibinin.
Pas oyna. Vur oradan.
Barış Alper'le oynadı.
Hadi Barış. Hadi abi.
Barış Alper Yılmaz.
Hadi.
Hakim Ziyech. Torreira.
Hadi.
Paslaşmalar.
Hadi. Ortada abi.
Barış topu aldı, içeriye baktı. Yaptı orta içeriye. Bir kafa.
Yapma işte.
Son anda müdahale var, köşe vuruşu.
Helal size be. Helal sana.
İşte müdahale savunmadan. Nelson.
Ver. Ver işte pas onu.
Barış Alper Yılmaz. Rivas karşısında iki süratli oyuncu. Barış Alper.
Aferin. Hadi hadi devam et abi.
Rivas'la girmiş oldu ikili mücadele.
Hadi.
Rivas bırakmadı. Barış Alper kurtardı.
Hadi.
Rivas yine öne geçti.
Hadi.
Barış Alper şimdi yaptı ortasını içeriye. İkinci vuruş Icardi dışarıya.
Yapma be. Ah be, ah be. Şansa bak ya.
Icardi dışarı yaptı.
Şansa bak. Kaçtı gol be.
Sinema. Rivas sol kanatta top istedi. Şimdi Rivas'a. Rivas topu aldı. Ceza sahasına karşı karşıya. Rivas vuruyor. Fernando Muslera.
Helal be Muslera. Helal sana kaptanım be.
İstediği vuruşu yapamadı Rivas.
Aslan kaptan be.
Atakaş Hatayspor'un gole yaklaştığı an.
Helal sana kaptanım.
23. dakika. Torreira.
Ver.
Mertens.
Ver oyna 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 oyna.
Şimdi Zaha. Kerim karşısında.
Az abi hadi.
Zaha. Zaha içeriye girdi.
Hadi vur.
Wilfried Zaha bekledi.
Ver işte.
Torreira.
Bir daha.
Mertens.
Hadi Mertens.
Mertens içeri baktı. Mertens kaleye doğru son anda.
Yapma be. Be ah be.
27.
Bu kalecilerden neler çekiyoruz ya.
dakika.
Bu ne ya?
Hakim Ziyech yapıyor ortayı.
Hadi.
Ceza sahasına bir kafa.
Yapma be. Ah be ah be.
Abdülkerim'den dışarıya.
Strandberg'e doğru Abdülkerim. Rivas. Ömer Faruk. Torreira arkasında Ömer Faruk. Kerem Demirbay.
Helal sana be. Oo.
Serbest vuruş.
Ver sana versene işte.
45 artı 4. dakika pozisyon ekranlarınızda. Kerem'in yerde kaldığı pozisyon.
Oo, faul mı yapıyor mı?
Uzun taç. Kafayla Muslera dönen top ağlarda gol! Top ağlarda! 58. dakika! Ve işte pozisyon ekranlarınızda.
O yok mu? O şartlar gibi işte.
Gol farklı farklı açılardan ekranlarınızda. İşte Strandberg, işte Muslera'nın müdahalesi. VAR'da izlendi ve filelere giden top gol değeri kazanmıyor. İşte yarı otomatik VAR sistemi.
Oh be. O şartlar.
Strandberg'in filelere gönderdiği top öncesinde Mertens, Kerem Demirbay, Kerem pası Icardi'ye, yayın üzerinde Icardi, tekrar Kerem, tek top oynadı, Halil girdi araya.
O şartlar. Vur. Ver kal. Icardi ver abi. Yapma be.
Halil Dervişoğlu topu aldı, süratli bir şekilde Galatasaraylı iki oyuncunun arasından çıktı, pasını verdi sol tarafa. Strandberg hareketlendi, Strandberg çaprazda, Strandberg vuruyor yandan dışarıya.
Şükür olsun ya.
63. dakika. Torreira, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech pasını verdi.
Ver. Ver işte.
Zaha hareketlendi.
Az abi.
Zaha ceza sahasında. Zaha yerde kaldı.
Ver. Penaltı yok mu orada ya? Ama işte abi ya. Çekiyor ama. Çekiyor adam ya.
Mertens topun başında.
Hadi Mertens abi.
Mertens yaptı orta içeriye. Kale sahasına bir kafa yandan dışarıya.
Yapma işte. Şansa bak ya.
Kaan. İşaret geldi. Mertens yaptı ortayı. Kafa vuruşu.
Yapma işte abi, ne yapıyorsun ya?
Üstten al.
Olsun olsun olsun, hadi abi.
Abdülkerim'den Aktürkoğlu bıraktı.
Helal ver.
Icardi tekrar Kerem.
Hadi.
Kerem'in pası.
Kerem hadi oğlum.
Mertens koştu.
Vur.
Mertens topu aldı. Mertens.
Yapma işte abi, yapma be.
Yandan dışarıya.
Yanındaki adam oynasaydın keşke.
Kaan. Mertens koştu.
Hadi Mertens
Mertens. Mertens. Kale sahası içinde Mertens yerde.
penaltı ver.
Köşe gönderini gösterdi Ali Şansalan.
Ya hocam.
Maçın en güzel iki hareketi. Mertens Erci'yi öptü. Erci ona sarıldı.
Oo, anladım.
Dele Başiro.
Penaltı yokmuş ya.
Kerim. Icardi koştu.
Hadi Icardi.
Icardi araya girdi. Icardi top aldı. Kale vuruşu Icardi Erce.
Yapma işte abi, ne yapıyorsun ya?
Icardi'nin vuruşu Erce. Mutlak bir gol şansı. Icardi pres yaptı. Araya girdi. Kaleye doğru gönderdi Erce, mükemmel kurtardı.
Gulam uzun bir taç. Ceza sahası içine doğru. Nelson.
Helal.
Az önce yaşananlar ceza sahası içinde. Ali Şansalan son düdüğünü çaldı.
İşte bu.
Ali Sami Yen'de maç bitti. Galatasaray kazanıyor.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle.